Öncelikle Hakkari'den Batman'a, Mardin'den Halfeti'ye, Esenyurt'tan Ovacık'a, Dersim'den Bahçesaray'a iradesine sahip çıkarak kayyum darbesine boyun eğmeyen onurlu halkımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, yine rant ve yağma kaygısıyla üstünkörü hazırlanmış, adına acele çökme kanunu diyebileceğimiz bir kanun teklifiyle daha karşı karşıyayız. Öyle ki bu kanun teklifi tümüyle iktidarın 31 Mart yenilgisinin intikamını almak üzere hazırlanmış, belediyelerin yetkisini gasp eden, halkın barınma hakkına çöken, imara çökmeyi imar hakkı aktarımı diye müjdeleyen bir muhtevaya sahip. Öyle ki bu düzenleme ile kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ile yenileme alanı ilanına ilişkin gerekli hazırlık işlemlerini yürütme görev ve yetkisi bakanlığa bağlı Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na veriliyor. Yani belediye yetkileri tümüyle gasp ediliyor, pasifize ediliyor. Yani yağma garanti olsun, ihaleler garanti olarak yandaşa gitsin diye bir düzenleme yapılıyor. Merkez teşkilatının yetkisi yerel teşkilattan üstün tutuluyor. Yani aslında seçimlerle birlikte yerelde kaybedilen denetim rant için merkezi teşkilata bir kez daha oy çokluğuyla verilmiş oluyor. Değerli milletvekilleri, şunu ifade etmek isterim ki kentsel dönüşüm Türkiye'nin yoksul halkının en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi ve mutlak surette deprem dirençli kentler yaratmak adına toplum ve doğa yararını gözeten dönüşüm projeleri hayata geçirilmeli. Ama sizler iktidar olarak ne yapıyorsunuz? Sürekli deprem korkusu içinde yaşayan halkın duygularını rant için sömürüyorsunuz. Kentsel dönüşüm diyerek rantsal dönüşümleri hayata geçirmeye çalışıyorsunuz. Kentsel dönüşümü değil, yağmacı dönüşümü hayata geçiriyorsunuz. Toplumun ve doğanın yararını değil, müteahhit çetelerinin, soyguncu inşaat şirketlerinin yararını baz alıyorsunuz. Ne yazık ki bu anlayışı yıllardır güttüğünüz için, 22 yıldır inşaat ya Resulullah dediğiniz için 6 Şubat depremlerinde on binlerce insanımıza tabutluklar, mezarlıklar yaptınız ve 6 Şubat depremlerinde on binlerce insanımız göz göre göre enkaz altında ölüme terk edildi. O da yetmezmiş gibi hayatta kalanlar için de cinayet mahallerine deprem bölgeleri çevrilmiş oldu. Şimdi bu anlayışla İstanbul başta olmak üzere deprem kentlerinde, deprem beklenen illerde İllerin de cinayet mahalline çevrilmesi planlanıyor. Bakın değerli Hazirun, 2003 yılından bu yana sözüm ona kentleri depreme hazır hale getirmek için, tedbirler alabilmek için tamı tamına 70 milyar TL toplanmış yurttaşlardan. Ama bu para, bu toplanan para halk dışında her yere harcanmış. Özellikle sizin inşaat şirketlerinize harcanmış. Ne yazık ki böyle olduğu için insanlarımız o tabutluklarda öldüler. Hayatta kalanlar ise, yaşama tutunanların ise mallarına nasıl çökeceğinizin planlamalarını yaptınız. İşte bunu 6 Şubat depremlerinde rezerv alan ilanlarıyla görmüş olduk. Sizlere bunun güncel bir örneğini vermek istiyorum değerli Hazirun. Özellikle AKP milletvekilleri, sizlere sesleniyorum. Antakya'da Hatay'ın Antakya ilçesinin Akevler Mahallesi'ni belki rezerv ilan mücadelelerinden hatırlarsınız. Rezerv alan ilan edilen Akevler Mahallesi'nde yurttaşlar direnişe geçtiler. Depremde ölmedik bizi öldürmeyin, canlı canlı öldürmeyin diye direnişe geçtiler ve mahkemeye başvurdular. 37 mahalle sakininin 29'u için yürütmeyi durdurma kararı verdi. Ama Hatay valisi yürütmeyi durdurma kararına rağmen yıkıma devam ediyor. Hatta vali hızını alamayıp yıkım kararı olmayan yerlere bile, insanların yaşadığı yerlere bile gidiyor. Buradan sormak istiyorum. Hatay valisine bu yetkiyi kim veriyor? Bu kadar keyfi davranmasının dayanağı nerededir? Bizler bu örnekten çok net bir şekilde görüyoruz ki önceki yasal düzenleme yoluyla aslında önünü açmış olduğunuz rezerv alan uygulamasının geldiği noktada keyfilik imparatorluğu kuran bir işleyiş var. Ve şimdi bu yasal değişiklikle birlikte siz aslında bu keyfiliği, bu keyfilik imparatorluğunu ve yağmayı daha ileri bir boyuta taşımak istiyorsunuz.
Tamamlayın Sayın Koca.
O yüzden biz diyoruz ki yerel yönetimleri halkın iradesini yok sayan bu yasa tümüyle geri çekilmelidir. Ancak TMMOB'un yetkilerini gasp eden düzenlemelerin muhalefetin etkin tutumuyla, aktif tutumuyla geri çekilmesini de önemli bir kazanım olarak görüyoruz. Bu anlamıyla başta DEM Parti olmak üzere muhalefet vekillerinin eline, emeğine, direnişine, muhalefetine sağlık diyorum. Genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.